Bu sorunun cevabını sıfır yapmanız gerekiyor. İki tane kürdan değiştirme hakkınız var.
Ha, onu bilemem ki, yemin ederim hiç bilemem.
Yaparsın abla ya.
Yemin ederim hiç aklıma bile geliyor.
Zorla bence.
Gel buraya kırmızı şortlu.
Bilmiyorum ki aşk o.
Bakalım.
Sıfır.
Nasıl yapacak? Kürdanların yerini değiştirmeniz. Şu en sondaki, şu en sondaki sıfır olacak.
Ay gitti aşkım.
Bu da dokuz olması lazım.
Şunu şuraya getir.
Nesi bu mu?
Onu üst üste getir.
Arkadaşım yapsın mı beni yerimde?
Tamam hadi arkadaşınız da yapabilir.
O yapsın. Ben hiç öyle şeyler hiç anlamam ben.
En üsttekini mi diyorsunuz?
Evet.
En üst nereye koymamız lazım?
Aa tamam tamam bunu oraya koyacaksın dur.
Şuraya koy.
Bir tane buraya koyacaksın sıfır oluyor. Bunu çıkarsa bunu çıkart.
Bunu çıkarıyoruz, dokuz mu oluyor?
Bunu da evet bunu da oraya koysan dokuz oluyor.
<laughs> Emin misiniz? Ama iki tane hakkınız vardı.
İki hakkım var değil mi?
Üç oldu.
Tamam, bu buraya işte.
Tamam, bunu çıkarttıktan sonra değil mi? Bunu çıkartıyorsun.
Bu buraya olursa dokuz
Evet.
Bak bunu çıkartıyorsun.
olacak.
Evet.
Aşkım bu.
Bir tane şöyle ortasına koysa dokuz oluyor.
Ay.
<laughs> Bravo, hadi tebrik ediyorum. Normalde öyle değildi. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.